Bu haftanın öne çıkan yapay zeka haberlerine bir bakalım. OpenAI ChatGPT dört o'nun özelliklerini anlatmaya devam ediyor. ChatGPT artık interaktif tablolar ve grafikler oluşturmaya olanak veriyor. Kendi verilerinizi kullanarak grafikler oluşturabilirsiniz. Microsoft'tayız. Microsoft yerleşik yapay zeka donanımına sahip Copilot Plus bilgisayarlarını duyurdu. Microsoft C E O'su Mustafa Süleyman açıklamasında Copilot gerçek zamanlı olarak görecek, duyacak, konuşacak ve yardım edecek. Yakında A I arkadaşınız ister Minecraft oynarken ister hayatın en zorlu anlarıyla başa çıkarken hayatı sizinle birlikte yaşamaya başlayacak dedi. Ve G P T dört o tarafından desteklenen yeni özelliğin ön izlemesi yapıldı. Intel'den bir haber. Intel A I bilgisayarların içine giriyor. Intel Lunar Lake dizüstü bilgisayar işlemcileri için yeni olan çiplerini açıkladı. Yeni x seksen altı yongaları bu yılın üçüncü çeyreğinde çıkacak. Lunar Lake çipler Copilot Plus bilgisayarlarda yeni yapay zeka deneyimini mümkün kılmak için tasarlandı. Intel'in bir sonraki x seksen altı ailesinin mevcut nesil Meteor Lake ile karşılaştırıldığında üç kat daha fazla yapay zeka performansı sunması bekleniyor. Lunar Lake çiplerinin bu yılın sonlarına doğru geleceği bildirildi. Microsoft Azure'dan bir haber, yeni Azure A I altyapısı V M serisi M I üç yüz X V beşi tanıttı. Yapay zeka modelleri sürekli olarak gelişiyor ve daha karmaşık hale geliyor. Bu teknolojik ilerlemeleri desteklemek için yüksek band genişliğine sahip özel veri formatları ve olağanüstü bilgi işlem performansı gibi kaynakları barındıran daha güçlü bilgisayarlara olan ihtiyaç artıyor. Bu ihtiyacı karşılamak için Azure, A M D'nin en yeni Instinct G P U'su M I üç yüz X yapay zeka hızlandırıcısı tarafından desteklenen yeni bir V M serisi sunan ilk bulut hizmeti oldu. Bu yeni V M serisi türünün ilk bulut örneği ve mevcut tüm V M'ler arasında en yüksek band genişliğine sahip bellek kapasitesini sektör lideri hızlarla sunarak müşterilerin daha büyük modellere daha hızlı ve daha az G P U ile hizmet vermesini sağlayacak şekilde tasarlandı. Nvidia'ya geçiyoruz. Nvidia A I çipleri sayesinde tek çeyrekte on dört milyar dolar değerinde kar elde etti. Ve bundan sonra daha da hızlanarak artık iki yılda bir değil, her yıl yeni çipler tasarlayacak. Jensen Huang, yeni C P U'lar, G P U'lar, yeni A A I'leri ve yeni anahtarlar, bir sürü çip geliyor dedi. Yeni nesil A I G P U'ları elektriksel ve mekanik olarak geriye dönük uyumlu olacak ve aynı yazılımı çalıştırabilecekler. Müşteriler mevcut veri merkezinde H yüzden H iki yüze ve B yüze kolayca geçiş yapabilecekler.
Nvidia ile devam ediyoruz. Nvidia birinci çeyrek iki bin yirmi beş raporlarını Nisan sonunda açıkladı. Gelir bir önceki çeyreğe göre yüzde on sekiz artarak yirmi altı milyar dolar oldu. Bu da bir buçuk milyar dolar artış anlamına geliyor. Brüt kar marjı yüzde yetmiş sekiz, yani çeyrekten çeyreğe iki puan artmış. Faaliyet marjı yüzde altmış beş, yani çeyrekten çeyreğe üç puan artmış. Ve iki bin yirmi beş ikinci çeyrek gelirinin beklentisi ise yirmi sekiz milyar dolar. Bu da bir nokta iki milyar dolar artış anlamına geliyor. Bu haftalık bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.